Konma bülbül konma Nergis dalına, Nergis dalına. Öldürürler aman aman.
Değerli izleyiciler, MERAKAVER YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Ağrı merkeze bağlı Eliaçık köyündeyiz. Kürtçe ismini bilmiyorum ama abi, Kürt Navik köyündeyiz.
Navik.
Köyde bugün çekim yapmaya geldik. Mart'ın altısındayız. Güzel de bir gün var burada. Köylü abilerimle beraber sohbet edeceğiz. İnşallah siz de sohbetimizi beğenirsiniz. Abi burada yaşıyorsunuz.
Evet. Aynen bu köyde yaşıyoruz.
Köyde. E, çiftçilik herhalde. Besicilik. Büyük baş, küçük baş.
Çiftçilik, hayvancılık, küçük, büyükbaş hayvancılık yapıyoruz.
Ya şöyle yaklaştırayım biraz kamerayı, sesiniz de iyi çıksın. Kaç tane mal var abi?
Vallahi değişiyor. Her ailenin kendine göre beslediği
Bütçeye
Genel olarak
kadar.
göre
Yani bütçeye göre besliyorlar herkes.
tarım da var. Neler ekiyorsunuz abi?
Aynen tarım da.
arpayı, buğday, yonca, fik, Koringa.
Koringa yani yem bitkileri oluyor.
Ha, güzel.
Genelde buğday ve arpa oluyor.
Onları satmıyorsunuz genelde hayvanlara mı?
Hay- hayvanlara veriyoruz.
Mısır falan ekiyor musunuz?
Mısır eken yok bizim köyde ya.
Konma bülbül konma Nergis dalına, Nergis dalına. Öldürürler aman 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 aman, bir yar yoluna, bir yar yoluna, ben yare kurban.
Ben de kurban olam fidan boyuna, fidan boyuna. Demeyin demeyin aman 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 aman, yari vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu.
Kaç hane var abi köyde?
Şu an yüz altmış yüz yetmiş arası olabilir.
O kadar var.
Evet.
Nüfus olarak ne kadar?
Seçmen nüfusu beş bin altı yüze yakın. Evet.
beş bin altı yüz.
E, dört bin altı yüz müydü? Ne seçmen?
Beş bin.
Kayıtlı olan ama herkes burada değildir
beş bin.
Ya
muhtemelen.
Yok.
çocuklarla beraber nerede bakarsa iki bini aşıyor yani.
Yok tabi. Yani çocuk.
Şu an köyde yaşayan iki bin kişi var mı?
Şu an mı? Hemen hemen.
Var hemen.
Hmm.
Hemen hemen var yani.
E, ne, yaşam nasıl geçiyor abi? Yazın gene hareketli olur da kışın
Evet. Kışın biraz şey, soğuktur.
Kışın gurbetçiler zaten e, e, ihtiyaç amaçlı buraya gelir kaynağı olmadığı için gurbette çalışan arkadaşlarımız oluyor.
Bazen gençler bakıyor.
yazın
Yazın da kendi işlerini, tarla, bağ, bahçe işlerini yapıyorlar.
işte böyle sezonluk gidip gelme çok mu yoksa giden gelmiyor mu bir daha?
Yok, giden gelen çok oluyor yani.
He.
Genellikle giden gelen oluyor yani. Hep inşaatçı zaten, doğu kesimi belli.
Ya ister istemez.
Hep inşaatçı, hep inşaat sektöründe olan insanlar.
İnşaatçılık yapıyorlar.
Evet.
Dışarıya böyle besicilik falan.
Göç edenler de var.
Nasıl abi?
Göç edenler de var çok.
Göç eden çok.
Yani hemen hemen
Toplam ne kadar? Herkesi böyle yurt dışı da vardır illaki.
yurt dışı bayağı bir var.
Var var.
Sonra başka Türkiye'nin başka illerinde. Toplam var mı? altı yedi bin köylü var mı?
Hemen hemen var var.
Var var. Belki geçmiş de.
Yani köyün iki katı dışarıda olabilir. Öyle diyebilirim.
Bir tane de ilkokul var herhalde.
Evet.
İlkokul, ortaokulumuz var, evet.
Ortaokul da var.
Evet.
Liseye öğrenciler dışarıya mı çıkıyor?
Lise e, merkeze gidip geliyorlar. Ağrı merkez.
Genelde merkezde oluyorlar.
Evet.
Yazın neler yapıyorsunuz abi?
Vallahi yazın ne yapıyoruz? Yani şunda e, aynen devam ediyoruz.
Gene hayvancılığa tabii devam.
Tohum ekip biçiyoruz. Yani şu an ekimler yaklaşık bir ay sonra başlayacak Allah nasip ederse. Ondan sonra uğraş.
Kar bu sene nasıl oldu? Biraz az gibi
Kar bu sene
Az.
diyorlar batı taraflarında ama burada yeteri kadar yağdı mı?
yani orak kesime döndü ya.
İyi oldu mu?
Bize göre biraz az.
Sıkıntılı.
Ama maşallah köyün sağından solundan çok su akıyor. Ağrı'nın genelinde bunu gördüm. Her yerden su akıyor maşallah.
Su kaynakları bura baya iyi ya.
Çok hem, hem baraj var.
Yazın kuruyor mu sular?
Yazın e, dereler kurumuyor.
Maşallah.
Ama yeraltı kaynakları ister istemez çekiliyor.
Oradan sulamalı tarım yapabiliyor musunuz? Bahçe var mı?
Yok, e, onu yapamıyoruz.
Böyle sebze.
Sadece baraj e, Sulaması yapıyoruz.
Baraj bize veriyor.
Hmm.
Yeraltı döşemelerini yapmış. Araziyi onunla yapıyoruz sulamalarını.
Sebze falan hiç ekmiyor musunuz? Hazır mı alıyorsunuz?
Sebzeyi yüzde seksen beşi bizim köy hep hazır alıyor.
Hı. Evet kızım.
Köyün en büyük sıkıntısı su sıkıntısı.
Heh, şöyle yanıma gel.
Ben bir kola.
Köyün girişinde bir tane su deposu gördüm ama
O su köye yetmiyor.
yetmiyor. Bir tanem var sadece depo.
Boru ince olduğu için mesela diyelim şu anki boru diyelim yüzlük, buna
Ben elime tutup kulağım.
Hı hı.
yüz ellilik iki yüzlük eklenirse köye çok büyük bir faydası olacak.
Suya ulaşamayan evler var o zaman.
Tabii tabii şu an şu arkamızda bulunan mahalle yazın,
Şu, şu kısımda görüyorsunuz. Şu kısım cami tarafı hiç mesela Mayıs ayının, Nisan, Haziran ayına girdik mi?
Lay lay lay.
Şöyle gel ama. Şöyle gel.
Geceleri belki geceleri belki biraz geliyor.
Dikkat et.
o da gece bir ikide gelir,
Gündüzleri hiç
Depo kullanıyorlar o zaman genelde.
o da son.
<clears throat> depo da yok yani.
Depo da yok. Olduğu kadarını kullanıyor. Kesildiği zaman gelmesini mi bekliyorlar?
Evet.
Depo kullanılmıyor mu? Ben Diyadin'de bazı köylere gittim. Orada çok depo var. Böyle üç tonluk, beş tonluk herkes evinin önüne koymuş.
Ama depo var da bizim köyler depo pek kullanılmıyor.
Yani depo örnek enerji var.
Mesela şey var.
Güneş enerjisinin deposu var. Su oraya gidiyor. Su kesildiği anda o da kesiliyor. O da gelmiyor.
O da yüz iki yüz litre en fazla alıyordur.
Yani en fazla. O da bir sıkıntı. Yani bizim köyün şu an en büyük problemi su sıkıntısı.
Hmm, ne? yirmi dört saat bir su alamıyorsunuz
Ye,
Aynen.
köyde.
köyün aşağısı alıyor, yukarısı cami tarafı.
Yukarısı.
O da
Normalde depo yüksekte aslında kota olarak yetişebilir ama imkanı mı kısa, borusu küçük.
Yo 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 imkanı değil. Su güzel geliyor. Depoyu yanlış yere şey yapmış.
Var mı abi girişim, bir başvuru, bir şeyler, muhtar bey falan yardımcı oluyor mu,
Valla biz
valla başvurular yapıldı da daha şu an devletimizde, devletimizde herhangi bir şey yapılmadı yani.
aracı oluyor mu? He.
Başvurular yapılıyor.
Gördüğüm kadarıyla ama Ağrı'nın köylerinin çoğunda bu su sıkıntısı var gibi.
Su sıkıntısı var. Yani
Pek çok köye gittim, bütün köylerde aynı durum var.
bizim köy hem eğer su rahat verseler, düzeni güzel kursalar sıkıntı olmazdı.
Evet.
sonuçta barajdan gelen su, yani su az değil.
Sonuçta barajda gelen öyle bir şey de değil.
Ee, bunun
Yani barajdan merkeze bile gidiyorsun.
Tabii.
yeraltı yapısı güzel sistemi yapılsa sıkıntı yok. Şu an ellilik diyelim boru yapılmışsa buna yüzlük boru takılsa sıkıntı olmayacak.
Evet.
Borular küçük olduğu için, köyde büyük olduğu için bunu kaldıramıyor.
Hmm.
Her
Yaylacılık var mı abi köyde? Hayvanları böyle ya- çıkarmak.
ee, Şeref abimiz yaylacılık yapıyor. Yaylası var kendisi.
Abi de geliyor.
Ramazan yapıyor.
Mecburen e, ben yayla gönderiyorum.
Çoban var mı?
Çoban tabii ki yayla sahibi yok.
Kendiniz götürmüyorsunuz o zaman.
Yayla sahibi.
Sadece e, nakliyeyle götürüp bırakıyoruz.
Aha.
O zamanı gelince gidip getiriyoruz. Tabii ki ara sıra gidip.
Yayla köyün kendisine ait.
Tabii tabii.
Maşallah. Buraya mesafesi ne kadar?
Mesafe valla yaklaşık altmış kilo, yo altmış altmış beş kilometre falan.
yirmi otuz kilometreden fazla. Var mı altmış?
altmış kilometre var. Az değil yani.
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 Küçükbaş var mı abi köyde?
Yok.
Yok, küçükbaş beslemiyorlar. Eskiden çoktu.
Küçükbaş çok az.
Bundan on yıl oldu.
Genelde küçükbaş oluyor.
Kimse.
Birkaç tane de çoban oluyor.
He he doğru doğru.
Herkes ona veriyor.
Eskiden yapıyordular bizim köy. Artık onu da bırakmıyor.
Eskiden mesela e, bizim yaklaşık iki yüz iki
Bizim köy
He.
yüz seksen falan e, küçükbaş hayvanımız vardı ama e, yer müsait değil.
Anladım. Büyük bir yer gerekiyor illa ki küçükbaş hayvana.
Yani evet.
O yüzden o zaman bırakılma sebebi de biraz o mu?
Ayrı gidiyor.
Yer sıkıntısı
Evet, yer,
Yer sıkıntısı.
olduğu için mi?
su sıkıntısı, yer sıkıntısı.
Eskiden çayırlık vardı, şimdi hepsi tarla oldu.
Hmm.
arazi tarım oldu.
Söküyorlar. Arazi elverişli değildir.
Mera uzak. Küçükbaş hayvan da meraya gitmesi için bayağı bir yol kat etmesi gerekiyor.
Hmm. Anladım abi.
Tek sıkıntı nedir biliyor musun? Aslında bu bizim okulumuz şey olsa, e, sağlık ocağı olsa,
Sağlık ocağımız yok yani.
Sağlık ocağı yok. Aslında büyük bir köy burada sağlık ocağı olmasa.
Bize
kütüphane, e, ikinci kat kütüphane olsa, e, bir
Okulun binası da küçük değil aslında. Gördüm binayı da.
bayağı bir büyük. Tabii yeni bina.
iki kat yeni binadır ya. E, yaklaşık beş altı yıldır.
Aslında
Hemen hemen o tarihlere.
Yani bilmiyorum tam olarak ama e,
Ya on yıllık diyelim. on yıllık bina eski bina değildir yani.
Evet.
orada okul olmaz.
Orada sağlık ocağıyla bir arada olsa daha mı olur diye iyi olur diye düşündüm.
Okulun yani okulun
Sağlık ocağı olur, muhtarlık olur, ne bileyim herhangi bir şey olur. Ee, yani köyde bin tane genç var yani.
okulun halı sahası olması lazım. Çocukların oynayacağı yer olması lazım.
Evet. Ortaokulu da buradaymış.
Kompleks olması.
O yüzden öğrencisi de az değildir.
Tabii tabii az değil.
Tabii tabii. Nerede bakarsan
Yetişiyor mu okul kapasitesi öğrencilere?
yetişiyor.
yetişiyor.
Halı sahamız olsun.
Köyde yurt dışında yaşayan çok mu abi? Yurt dışına giden?
Yurt dışında bayağı var ya.
Var.
Mesela Ramazan kardeşimizin şu an üç tane biraderi Avrupa'da.
Biraderim
Neredeler? Hangi ülkede genel olarak buranın?
bir tanesi İskoçya'da, bir tanesi Hollanda.
İskoçya'ya kadar gitmişler buradan.
Evet.
Genelde Almanya, Fransa diyebiliriz ama.
Almanya'da da var. Ee, bir de Hollanda'da var.
İskoçya'ya gitme hikayesini çok merak ettim abi. Nasıl oldu acaba? Hollanda değil, Almanya, Fransa değil. İskoçya'ya nasıl gitmiş acaba?
Vallahi hocam e, abim tekne işletmeciliği yapıyordu.
Neyden ki?
Ondan sonra tek başvuruda
Oraya başvuruda bulundu muhtemelen.
Yok yok yok.
buldu, evlendi burada.
Bodrum Turgut Reis'te tek turizmde.
Turgut Reis Manisa mıydı, İzmir miydi?
Yok yok.
Bodrum, Muğla.
Bodrum Muğla.
Muğla.
Bodrum, Muğla. Ha tamam.
Bodrum Muğla. Orada o işi yapıyordu. Ondan sonra artık bir yerde <coughs> bıraktı gitti.
Direkt buradan gitmedi o zaman. Önce Turgut Reis'teydi.
Yok yani.
Orada işini kurdu.
Turizmciye gitmişti. Turizmci
Turizmde başladı bu
O aracılık.
tekne falan şey yapıyordu.
hayata.
Oradan mı evlendi, buradan mı?
Yok oradandır.
Uzun yıllardır da orada herhalde.
Yaklaşık yedi sekiz senedir var.
Abi yazın şenlik falan yapıyor musunuz? Genelde köylerin şenlikleri meşhur olur. Köyler toplanır. Özellikle kalabalık olduğu zaman.
Yok bizde Ya şenlik olmuyor sadece
Yaylanız da varmış. Çünkü yaylalarda böyle geleneksel şenlikler çok yapılır köylerde.
Karadeniz bölgesinde yapılıyor da bizim doğu bölgesinde mesela bizim Ağrı'ya öz yapılan bir şey yok.
Evet. Aslında öyle bir girişim yapsanız güzel olur. Yurt dışında da memleketliniz çoksa.
He.
Düşünmediniz mi hiç? Bir niyetlenmediniz mi?
Vallahi şu an İşin gerçeğini söylesek kimse o kararı vermemiş, düşünmemiştir.
Valla hocam.
Yani olsaydı
Şimdi örf adetlerden eskiden gelseydi
Evet. Eskiden oluyor muydu şenlik tarzı bir şeyleriniz?
muhtemelen oluyormuştur. Yani duyduklarımıza göre bir şeyler varmış. Yani toplu halde dengbejler.
Eskiden dediğinize göre siz hatırlamıyorsunuz. Muhtemelen çok eskiler.
Tabii tabii yok yok çok eski yani. Dengbejler oluyor mesela.
Köyün
insanlar
Köy
kuruluşu kaç yılına dayanıyor abi? Bayağı eski mi? Var mı? beş yüz altı yüz yıl var mı?
valla amcamın oğlu daha iyi biliyor.
Valla o çünkü onun dedesi bir köyün şeyini.
He, ilk sahibi tabii.
Kurucularından mı?
Ha, ha. Onun asıl köyün sahibi dedesiydi.
Osmanlı zamanında.
Osmanlı zamanını buluyor. O zaman bir iki yüz
Ya
evet.
yıl belki vardır.
Bazı yerlerde bakar dört yüz falan var.
Belki dört yüz yıl var. Yani kökleri de bayağı eskiye dayanıyor köyün.
Kalıcı bir köy kökleri. Evet.
Tabii tabii.
Göç veriyor mu şu sıralar abi, yoksa
Şu anda yok.
Şu an vermiyor yani.
Yani şu an <clears throat> dört beş yıl önce veriyordu.
çıkmıyor genelde?
Şu anlık
En çok e, göç bin dokuz yüz doksan iki, doksan üç, doksan dört yıllarında bayağı bir o zamanlar göç yapıldı.
Zaten şehirlerinde patlama yaptığı zamanlar. Ama biraz tersine döndü galiba o durum.
he he döndü, doğru.
Tabii inşallah.
Şimdi eskiden gidenler oraya kendilerine göre bir kurulu düzen kurmuştur. Onlar da kolay kolay gelmez.
Evet.
Ama gelen de olacaktır inşallah.
Yeni gidenler pek yapamıyor herhalde.
Yeni gidenler, misal gidenler eski nesiller yapamıyor orada.
Yeni gidenler de alışamıyor kolay kolay.
Evet.
Yeni nesiller ancak
Ama yeni nesiller gider orada yapar. Zaten adam çalışmaya gidiyor, orada kendi yerini yapıyor.
Evet.
Şimdi ben kalkıp mesela babamla gitsem, babam orada ne yapabilir?
Yaşlılarımız orada yaşayamaz.
Bir şey yapamaz.
Evet.
Arkadaş çevresi yok. Kahveye gidemiyor. Yaşlıdır.
Evet.
yetmiş beş yetmiş altı yaşlarında. E ben her türlü arkadaş çevrem var.
Evet.
Ama babamki yok. Yapamıyor. Annem mesela hiç Türkçe bilmiyor. Hiç bilmiyor. Annem orada ne yapabilir?
Zorlanacak illaki.
Zorlanacak ister istemez. E, memleket hasreti çekecek. O zaman geri dönüp gelecek.
İllaki o da var. Abi ekim dikim ne zaman başlıyor? Çünkü buraya bahar geç geliyormuş diye duydum.
Eki,
Ben burada hiç yaz geçirmedim, bahar
Aynen aynen.
Ee, şimdi Ekim e, geçen sene mesela Mart'ın yirmi yirmi üçünde falan ekildi.
geçirmedim. Mart'ın yirmi üçünde.
Evet, bu sene
Ama onlar herhalde şey, ne o ekilen?
arpa, buğday, evet, fik onlar ekildi.
Arpa, buğday.
Bu sene Allah'ın takdiri
Sebze falan tam Mayıs'tan sonra mı? Hıdrellez'den sonra mı?
Hıdrellez'in hemen o zamanlar zaten
Genelde Türkiye'nin her yerinde Hıdrellez'den sonra. Yoksa üşüyor herhalde sebzeler.
evet,
Ya bizim dedelerimiz bize bir şey anlattı dedi mesela o zamanlar tabii hayat şey kısaydı. Ee, ne ot, saman
Evet.
Arpa, buğday,
hep çok birikiyorlardı. Mesela diyordu Mart'ta şeydi var ya, merek diyorsunuz ya, şeydir, e, samanlık.
samanlık.
samanlık
Biz Kürtçe merek diyoruz.
E, samanlık evet. Merek mi Kürtçe ismi?
He.
Onu da öğrenmiş oldum.
He.
Kürtçeyi de böyle yavaş yavaş öğreniyoruz.
Biz size söyleyelim, siz öğrenin. Mart'ta merek, Nisan'da tivdarek. Tivdarek ne oldu biliyor musun?
hazırlık.
Hazırlık.
Tedarik etmek, ha, hazırlık.
He.
Mayıs'ta birkaç tane ot gerek.
He.
Düşün Mayıs'a kadar kar yerde
Mayıs'a kadar
Ya
varmış yani.
yani bizim sıkıntımız var.
atalarımız öyle söylemiş.
Çok güzel bir tabirmiş ama abi.
Bak, Mart'ta merek, Nisan'da tıvdarek, Mayıs'ta birkaç tane ot gerek.
Mayıs'a da bitiyor mu? Ot gerek.
Kışın gel yani karın yağacağı muamma.
Yani biz o, o güne kadar hazırlığımız tamam olacak yani.
Evet.
Muhtaç olmayalım başkasılarına.
Abi var mı son olarak demek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
İyi, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Memnun olduk geldiğiniz için.
İnşallah Ağrı'nın merkez köyleri özellikle
İnşallah yazın gelirsen,
E, yazın
çekmeye devam edeceğim.
evet inşallah yazın
İnşallah gelirseniz
gelirseniz daha daha daha
gelirsen memnun oluruz.
size yardımcı olur. Daha güzel manzaralı yerler.
yukarılara gideriz, yaylaya gideriz. Yayla da heh, e, şey yakın.
İnşallah abiler de söyledi.
Mayıs'ta falan gelirsin. Mayıs'ta falan.
Baraja yakın.
Baraja sıfır arkadaşımızın kendi yeri.
Evet. Yakındı demiştin değil mi abi?
Ya,
Baraja
Sıfır, suyla sıfır.
He, he.
sıfır bir yerde.
evet.
Aynen öyle.
İnşallah şöyle Mayıs Haziran'da da
Heh, güzel bir yer.
İnşallah inşallah. Nasip olursa tabii.
yerinize de bir gidelim, orada da bir çekim yapalım.
Evet.
İnşallah.
Aynen aynen.
İnşallah köylerinizde izler beğenir.
Mangalımızı da yaparız.
Tanıdıklarınız da çoktur. Yavaştan da kapatalım o zaman.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler. Ağrı'nın Eliaçık köyünden şimdilik size göstermek istediklerimiz bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz yorum yapmayı ve ta- kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.